Evet millet, hepinize Cabal'ın yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linki açıklama kısmında mevcut. Oynatma listesinin linki de orada mevcut. Oradan tüm seriyi izleyebilirsiniz. Hatta yorum kısmına bir sonraki bölüm bulabilirsiniz. Tabi bir sonraki bölüm geldiğinde olacak bu. Şimdi ne yaptırdım bahsedelim. S P kasıyordum. Bir ortalama beş dakika önce falan girdim. Hani S P kasmaya bıraktım. Bura ne? Ha şey kodu, tamam. Abi hızlanıyoruz. Bölüm elliyi bulmak istiyorum. Dur şunu şöyle yapalım. En son beni burada attı ya. Eksi iki bin beş yüz doksan iki X P yemişim. Dur bakalım. Hı. Yani iki bin beş yüz X P'm gitti. Ben durdurayım. Heyle gelince başlatayım. Abi neyse kapanmadı. Bir öncekinde kapanmıştı hatırlıyorsunuz bir önceki bölümde. Şunlar dört M diyor. Alıyorum diyor. Bak bak bak. Bak şunu unutmayın. Bu, e, bununla ilgili detaylı video da atacağım. Burada da bahsedeyim. İki slotlu şu tarz item bulursanız atmayın abi. Bunlar çok para ediyor. Bak tanesi dört M diyor. Şunda bak şundan yapıyor ha. Bunu yapıyor. Bunu buna dönüştürüyor. Yok bu palladium da. Aynen. Bu tarz item çıkıyor yani. Bak critical damage yazıyor ya. O tarz item yapabiliyorsun bunlardan. Yeter ki o çift slot dursun. Tabii detaylı para kasmaya başlayacağım. elli ya da altmışta yapabilirim duruma göre. Craft ellide açılıyor çünkü. Craft puan da kasarız. Nasıl merge hep yüzüğü alınır onu da göstereceğim size. Bu nerede? Bu burada görev. Şimdi görevler var. Ee, desert, desert, desert. Peki niye biz Bloody gidiyoruz? Neyse Bloody gidelim gel. O görevi yapayım öyle gideceğim. Acelemiz yok nasıl olsa. Ben gideyim hatta şuraya gidince oradan başlatayım millet. Boşuna yormayayım size. Millet yaklaştım. Ee, burada durdurayım dedim. Şöyle geliyordum biliyorsunuz şunlar otomatik kesiyor bunlar. Niye böyle bilmiyorum. Yola şundan düşürmüş. Hani bu item e, şu boş slotlar oluyor. Boş slotlara şey ekliyorsun. Özellik ekleme yarıyor. Bu botlar da bazen keserken düşebiliyor. Bu da ayrı bir hani para kazanma aslında yöntemi. Hani böyle botları takip edeceksin. Yüksek level olacaksın tabii, yatmayacaksın. Buraya ayarlayacaksın. Sürekli ona basacaksın abi. Dur, bunları keseceğiz mi? Aynen. Burada da bak şu var. Onu da göstereyim size. Şunları bir kesek de. Konuşuyorsun ya, iki seçenek var. İki seçenekten birini seçiyorsun. Doğruyu çıkarsa bir sonraki oda, yanlış bilirsen birkaç mob daha. Kapı mı açıldı? Açılmamış. Bir tanesi var. Özel de herhalde ya. Dur bakalım. Dur. Heh. Ee, donmuş. Doğru don doğruluk işte bir şey diyor. Bir şey soruyor. Karanlık. Yukarıdaki. Ee, karanlığın tuzağına düşmek. Karanlığı tamamlamak. Alttaki dedim. Doğru bildim. Salladım.
Şimdi geldik buraya. Yani sadece bu dungeon'a özel ha, bu dungeon. Diğerleri farklı tabi. Onun için göstermek istedim. Şunları keseceğim. Tabi ileride böyle değil. Bütün moblar otomatik dalıyor size. Hepsi. Müzik nasıl? Müzik çok geliyor yalnız. Bir tık kapalı kısacağım ben. on sekizde on beş yaptım. Herhalde bastırmaz sesim ya. Kombolu keselim ha. Dur, neye uğraşıyorum ben? Gitti ya. Erken basamadım. Şimdi bak gelelim. Heh. Agony Continuous Fear. Devamlı korku. Agony dedim. Aynen doğru bilmişim. Burada da Pain of Darkness olması lazım. Abi müzik. Lan bir dur lan. Bakayım iyi gibi, tamam. Heh, gelmiş. Dünyaya bakıyorum. Dünyanın neyini beğendi falan diyor. Ne soralım? Love and Peace, Pain of Life. Acı ve yaşam. Sevgi ve barış. Pardon, yanlışa tıkladım lan. Neyse. Bir şey olmaz. Ha, gelmiş bile şu. Konuşabiliyoruz mu? Level up. Ya bu dungeon bu tarz. Niye bu tarz bilmiyorum. Bu arada itemlerimiz satılmış mı bakalım. İtemler satılmamış. Çünkü bunlar hani zor gidiyor ya. Öyle söyleyeyim. Bu ne? Niye almışım? Bilemedim bak. Şimdi tekrardan şuraya gelelim. Şu yüz on beş K değil mi? Bunu görev veriyor yalnız ya. İleride bak skill'ler teke düşüyor bak. Şu stun skill'i. Bak teke düştü. Bu da tek. Trans'ta üç tane. Aha bak trans bunlar en iyisi. Şu daha fazla vuruyor ama ya şunlardan. Bunu anlam verememiştim. Tabi yirmi yapınca. yirmi tane skill puanı verebiliyoruz ya. Dur yeni görevlere bakalım. Nere? Green Despair tamam. Hı. Resist Unmovable diyor ya sıfır nokta sıfır sıfır on beş şuradaki yani. Neredeki? Dur bir dakika. Dur tutturamadım lan şu. Şu kıpırdayamama karşı direncin, down'da düşmeye karşı direncin. Dex'e verdiğimiz zaman bunları sağlıyor. Şunu da keseceğim ya, çok değişik durdu gözüme. Hı. Şu Sirius abimiz bir sürü ödül veriyor. Bu Sirius'u seviyorum. İleride ölüyordu herhalde bu. Spoiler'ını da vereyim. Bak mis gibi. Şimdi nereye yollayacağım? Desert Scream. Gideriz. Bu arada şu event, event ne zaman bitecek ona bakacağım.
on yedi Nisan. Hmm. Kasabildim mi? Kasam daha, daha çok var. Oho, ben on yedi Nisan bakın. Event bittiğinde hani başlayacağım event bitti diye bir yüz yüz elli olmayı planlıyorum. Hani amacım o. Şimdi Green'den bir görev alacağım bir saniye. Ee, Grocer mıydı şu? Grocer aynen. Hemen yapmayacağım ama ya. Ya da yapabilirim. Ne diyor? Ha, bitti lift diyor. Onlar çok vuruyor. Onları sonra yapacağım abi. Zaten otuz dokuz level görevi. Hemen yapmam. kırk olur mu öyle yaparım. kırkta battle mode geliyor. Öyle yaparız. Şimdi burada bir görev var. Şunu bir alacağım. Gel bakalım. Tamam, sende bir görev var. Ver onu. Başka? Ee, Guard'da bir görev var. Şurada bir şey var. Hit the map. Şimdi on tane gargoyle. Çamur gargoylesi. Bir tane command cheat'e. Şu boss. Bölge boss'u. beş Archino X. yirmi Archery X şu. Tamam. Oha. Bak ne güzel bosslar topluyor ya. doksan altı veriyor, yetmiş sekiz. altmış dört, elli. yirmi bir int. Yok ya. Bunlar ne yapıyor? Bu botları anlamıyorum ben ya. Gelin toplan, toplan. otuz otuz vuruyorlar. Çok vuramıyor. on yedi vurdu. İyi la, combo tuttu ha. Nice. Şimdi dur şöyle gidelim. Aha, upgrade Korlov. beş yüz k. Var ya. Mis mis. Clay Gargoyle beş tane kaldı. Şundan keseceğiz. beş adet. Ne yapıyor? Şu topluyor. Oraya giderim ben. Abi oyunun sesi hala çok geliyor ya. Şöyle bir şunları bir alayım bakayım. İyi gibi lan şu an, değil mi? İyi bir nevi.
Tırım tırım tırım. Hadi seri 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 seri. Hatta keseyim orada başlatayım ya. Abi şu boss'a battle mode basacağım mecburen. Çok kalabalık çünkü. Hatta bundan bir de şey item düşüyor özel. Şunu topladım bu arada. Ama giyemiyoruz. Statlar yetmiyor. Nerede o? Şurada. Gel bakalım buraya. İyi la, adam tanklıyor ha. Eyvallah. Bana sayacak ama ben daha çok vuruyorum galiba. Lan geriye atma lan. Boşuna mod bastık ya. Heh, Blader düştü, dur. Şunları bir keseyim bakacağım. Ne veriyor? kırk yedi veriyor. Bu altmış. Dur bakayım. Critical rate yüzde beş, defans artı on. İyi, bir nevi aynı gibi. Oğlum ölüyorum lan. Kaç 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 kaç. Çok vuruyor ya bu şey. Ha, bu şey hala bana dalıyor ya. Hı. Ee, Wizard çıktı. Başka da bir şey yok. üç tane daha şundan keseceğiz. Zaten bu seri ölüyor. Bir de battle mode bastım ya, bak bak nasıl vuruyor. Critical rate yüzde otuz altı. Şunu da kesek de gidelim. Tohumla tak. Şuraya uğrayacağım. Hadi bakalım. Architeri X var bir de burada. kırk level bu. Bunu hiç kesemem. Yani çok vuruyor, keserim. Atami de. Çok vuruyor abi çarlar ya. Çok hasar yiyor. Defansım kaç? üç yüz. Şunu bir de çıkardım. Şunu giyeceğim gerçi. seksen dört def veriyor. Bu nerede? Şurada. Gölgem ne kadar güzel la öyle. Tamam mı abi? Ne diyor? Iy, şura var ya, iğrenç bir görev. Bakın bunu kesinlikle önermiyorum. İğrenç bir görev bu. Gidip şimdi yapacağım. Göstereceğim size. Bir kırk bir olalım. Dur. Ne yapıyorsun? Hı. Dur şu gelmiş. Al bakalım. Tamam. Hadi abi level al, level atlatın lan. Level vermiyor hiçbiri. Dur. Hah, şükür. Bu ne istiyor? yirmi dört int yüz on dokuz S T R. Neyse bir S T R vererek. Yeni görevler ne diyor? Görev yok. Şu var. Dur. Şunu da bir yapayım iki dakikada yeni görevler gelsin. Şu görev gıcık. Şu diğer görev de gıcık. Bir bunu seviyorum ben. Gelin la buraya. Hatta kombolu keseyim, dur bakayım.
Abi o aradaki boşluğu yok ediyor combo. Seri seri atıyor ya. O yönü güzel. Bitti. Hadi bakalım. Rank up dört. Ver bakalım. Battle Mode üçü mü? Gelmedi lan. ellide mi geliyor? Ha, şunlar level aldı. Her bunları yaptığında bunlar level alıyor. Okey. Şunu giyemiyoruz. Exp nasıl yüzde elli. Görev ne diyor? Green Despair Officer. Gidelim. Oğlum bana böyle bol X P'li dungeon lazım. Anca orada bir şeyler yaparım. Desert Scream git diyor. Şu görevi de yapayım ya gelmişken. Üşenmeyeyim. <coughs> Bunlar kaç? Bunlar kırk level. Bunlar easy. Bitterleaf kaç? kırk dört level. Aa dur lan, niye vurmuyor lan ona? Gel buraya. Düşmedi püh. bir. dokuz tane daha lazım. Ben toplayayım, oradan başlatayım. Abi ben şu an ne zaman durdurduğumu bilmiyorum. Şu iğrenç dungeon'a girdim. Tam da burayı anlatıyordum ha. Dur gelin şöyle.
Abi bak bir şununla konuşuyorsun. Şimdi burada şununla konuştun ya, ortada tekrar çıkıyorlar. Şununla konuşuyorsun, tekrar çıkıyorlar. Sürekli bir tekrar çıkma olayı var. Hadi abi, hadi abi. Battle mode bastım ya daha hızlı keseyim diye. Hadi abi. Bu silahın yanması şundan. Şu. Şundan dolayı. Önceden yanmıyordu. Bak bir daha konuşacağım, gene çıkacaklar. Bak gene çıktı. Bu son. Herhalde. Doğru hatırlıyorsam. Hadi abi. Oğlum zorla çok vuruyorlar ya. Bir de bizim defimiz düşük. Dur şu ne istiyor? yirmi dört. S T R bas ya. Heh, bitti. Üç buçuk dakika falan sürdü ortalama. Şimdi gidelim. Aha, Sirius'a gitti yolda. Sirius şurada. Kafa gitti. Şunu kapat. Dırım dırım. Şu Spamadon'a da gideceğim. Unutmuşum o görevi. Rabbit Horn gel bir tane vurayım sana. Tamamdır. Şöyle gel. Heh. Tamam. Bir tane daha görev var diyor. Bu ne diyor? Desert Scream git. Tamam. Şimdi şu görev ne diyor? Green Despair. Green Despair ile Desert Scream'de görev var. Skill'ler ne alemde? Expert, expert. otuz puan daha lazım. Şu Desert'e bir gideyim de. Bakalım o da Green'e yollayacak büyük ihtimal. Şu satıcıdan da en kötü kıyafet alırız ya. Defans için. Ha yo, burada lan görev. Dur şu kılıçlara bir bakayım. yüz altmış beş S T R, yüz altmış beş Dex. Kaç atak? seksen dört. Çok da iyi değil ya. Değil mi? Green Despair'deki görev var. Bir tane de açıldı. Şuna gidelim. Oradan başlatayım ben. Abi geldim girdim de kesmeli dungeon değilmiş lan. <laughs> Gene buraya yolluyor. Orada da zaten level atlatırım bakayım. otuz bir nokta yüz kırk. Aha bir şey geldi. bir milyon az topla diyor. Zor. Ben gideyim oradan başlatayım. Bakalım ne diyormuş. Bilmem ne. Oo, Sirius'a dön diyor abi. O ona yolluyor. O ona. Ben Green Despair'e gidiyorum ya. Abi map part girsek mi kesebilir miyiz ki? otuz beş. Boss'u elli altı level zor ya elden önce. Şuraya bir gel. Şu görevi ver.
Ha, astral şey verdi bu art. Kaykaya binebiliyoruz astral. Şu ne? Green Despair. Tamam. Dur. Şimdi Sirius'a gideceğiz. Şuradaki spam adamı keseceğiz. Sen ne diyorsun? Mosquito kes diyor. Tamam. Easy. Bunu da yaparız. Spamadon zaten bakayım. Kesebilir miyim ki lan bunu? otuz yedi level. Ama sağlam ha bu da. Easy. Şu taştan alacağım. yirmi tane kalmış. Uf, level mı? Yok, Chef Caesar. Bu ne veriyor? Skill expert skill. Tak gitsin. Gidelim Mosquito'ya. Orada kesimini başlatayım ben. Abi şu bolluğa bak ama bunlar beni keser gibi ya, bakayım. Kesebilir misiniz lan beni? Deneyelim. Kaç tane? beş tane keseceğiz o zaten. Ne kadar değişik ses çıkarıyorlar öyle ya. Lan ölüyorum lan. Lan çabuk vur. Lan ölmeyeyim. Ölmeyeyim lan. dört. Hadi bir tane daha. Heh, çıktı. Şunu combo ile iki saniyede keseyim. Hı. Attım. Şu ne? Şu çöp. At Force Blader yani. Şunu takarız. Şunu da takarız. Tamam. Level kırk iki olacağız. Sonra Sirius'a gideriz. Şu açılacak. Green Despair Guru açılmış. Konuşuruz abi. Hallederiz. Şimdi bu ne istiyor? yirmi yedi int. yirmi yedi int çok lan. Bu ne istiyor? yirmi dört int yüz on dokuz S T R. yirmi üçte kaldı. Püh. Dur. Grocher'da görev var diyor. Gidelim. Şu ne diyor? Sirius'a git. otuz dört level görev. Bak senaryo otuz dörtte kalmış benim. Senaryoyu bitirmem lazım. Şunları da falan. Kaçıncı dakikadayız? yirminci dakika. Bu bölümü burada bırakalım. Bir sonraki var ya. elli oluruz. Bu yirmi dakika normalde kırk kırk beş dakikadır ben oyundayım. Hani araları durdurup başlattığım için. Diğerine direkt tam da koyabilirim. Duruma göre bakacağız. Bir sonraki zaten senaryo skill kitabını da verir. Skill experience de verir. elliden sonra da dungeonlara girip para kasmaya başlarız. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.